Merhaba, bu yeni yılın ilk videosu. 2021'de bizim emlakçılarla çok işimiz oldu. Arkada da Erdal Bakkal var. Araba satan insanlarla işlerimiz oldu. Dolaptan alışveriş yaptığım insanlarla işlerim oldu. Bir takım kişilerle alışveriş yaptım. Alışveriş yaptım derken yani ailecek böyle bir deneyim edindik, tamam mı? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle emlakçılardan. Şimdi emlakçıların, tabii ki belli bir meslek grubunu kötülemek istemem asla. Bir ev bakıyoruz, tamam mı? Eve bakmak için de internetten bakıyoruz. Artık eskisi gibi değil. Sokak sokak dolaşıp ev bakmıyorsun zaten ve genelde insanlar sahibinden değil emlakçıya veriyor evini ve o emlakçı satıyor. Şimdi biz internet sitesinden bakıyoruz böyle hep birlikte ailecek oturup ev bakıyoruz mesela, tamam mı? Emlakçıların sitelerindeki ya da işte sahibinden veya hepsi emlak gibi sitelerdeki evlerin birçoğu yok aslında. Yani arıyorsun mesela adamı, diyorsun ki ben bu eve bakmak istiyorum. O diyor ki ev satıldı yalnız o ev. Ya da şey diyor, şu an onun kontratını yapıyoruz. Oysa öyle bir ev yok ellerinde yani. Yıllar önce satmış o evi ya da yıllar önce kiraya vermiş. Orada duruyor o ev. Bu dolandırıcılıktır, tamam mı? İnsan çekmeye çalışıyor. Bir de emlakçılar insan çekmeye çalışıyor ama kimse ev satmaya veya kimse ev kiralamaya çalışmıyorlar. Yani tok satıcı dedikleri insan tipi vardır ya böyle. Ya öyle ya da mesela çok beğenilmeyen bir evse o evi böyle bak bu evi bir daha bulamazsın, kelepir daire bu falan diye satmaya çalışıyorlar. Şu anda internetin olması demek emlakçıya vermemeniz daha mantıklı demek evi. Tamam, belki eve baktırmak falan çok zor olabilir ama yine de internet var. Niye sahibinden koymuyorsun? Niye ayrıca emlakçıya para ödettiriyorsun? O parayı kendin al direkt. Bir de araba satan insanlarla işimiz oldu. Babam bir araba bakıyor, tamam mı? Böyle araba almaya çalışıyor ama ben de bakıyorum. Hani beğendiğim arabaları babama atıyorum. Babam diyor ki benim attığım arabalara bu arabanın kilometresi yanlış diyor. Kilometresi yalan diyor mesela. Nasıl anladın diyorum kilometresinin yalan olduğunu. Tarihinden o kilometrenin yanlış olduğunu çıkarıyor. Ya bunu mesela niye yapar bir insan? Mesela alan adam bunu biliyor. Gerçi ben bilmiyorum mesela, ben alsam salak gibi gideceğim alacağım muhtemelen. Yani kakalayabildiğine mi arabayı satmaya çalışıyor? Niye böyle bir şey yapıyorsun yani? Alacak fiyatını ona göre koyarsın. Bir dakika şurayı sileyim. Ha, fiyatını ona göre koyarsın. Alan alır, almayan da almaz kardeş yani. Niye milleti kakalamaya çalışıyorsunuz arabalarınızı? Ayıp değil mi? Ondan sonra başka şeyle işimiz oldu bir de. Dolaptan annem bir masa örtüsü, nevresim mi öyle bir şey aldı. Çok beğendi. Ondan sonra nevresim bir geldi. Fotoğrafta göründüğü gibi değil. Kalitesi çok kötü ve lekeleri mi vardı? Lekeleri olması lazım. Lekelerin fotoğrafını çekmemiş ama işte birkaç tane böyle lekesi var.
Ondan sonra annem dedi ki hani bu lekeleri çekmemiş kadın, hem de kalitesiz gözüküyor. Geri iade edebiliyor muyuz? Dolapta da şöyle bir şey var. Eğer senin aldığın gibi ise geri iade edemiyorsun. Yani o lekeleri falan gösterdiyse onu geri iade etmen mümkün değil. Ama eğer o lekeleri göstermediyse, açıklamasında yazmadıysa geri gönderebiliyorsun tabii. Önce dolap bir kontrol ediyor falan. Öyle bir şey, tamam mı? Kadına diyoruz ki bu lekeler, böyle lekeler var, yazmamışsınız. Kadın diyor ki ya geri iade alamıyoruz. Zaten dolapta da öyle bir şey var. Geri iade alınmıyor. Kusura bakmayın falan diyor böyle. Kişisel yani, şey değil. Normal düz insan yani, bizim gibi satıcı falan değil. Sadece eşyalarını satıyor kadın. Maalesef diyor alamam. Ya iyi de fotoğrafını çekmemişsin lekelerin. Ben de almak istemiyorum dolayısıyla. Lütfen bu konu hakkında dolapla görüşün falan dedi kadın. Neyse dolapla görüştük. Dolaba fotoğrafını attık işte. Böyle bir şey yazmamış falan diye. Onlar da bizi haklı buldu ve geri gönderdik. Ne oldu yani? Yok o da illa sattım yani, ben bunu alamam geri artık. Tamam da kardeşim o zaman lekelerin fotoğrafını çekseydin. O şekilde almak isteyen yine o şekilde alsın. Mutlaka alan bulunur. Gerçi bulunmuyor. Ben de eski yemek masamızı satıyor Facebook üzerinden. Orada da mesela millet yazıyor işte, her gün biri yazıyor. Hala satılık mı? Neredesiniz? Ben yarın geleceğim. Diyor, gelmiyor ama mesela asla. Şey atar mısınız? Konum atar mısınız? Ben de yazıyorum işte. Konumu atıyorum. Diyorum ki hani gelecekseniz bekleyeceğim, yoksa çıkacağım evden. Ondan sonra hiç atmıyor, mesaj atmıyor, bir şey yapmıyor. Yani satan da dolandırıcı, alan da dolandırıcı. Böyle herkes birbirini kandırma peşinde. Böyle şeyler yapmayın. Bu şekilde yeni yılınız da kutlu olsun, hayırlı mutlu olsun. Merry Christmas, mutlu Noeller. Ve fark ettiyseniz her cumartesi saat 7'de video atmaya çalışıyorum epeydir. İyi gittiğimi de düşünüyorum. Kesinlikle böyle dediğim için bir sonraki hafta atamayacağım. Çünkü çok kenafir <laughs> gözlerim vardır. Kendime çok güzel nazar değdirdim. Herkese de değdirebilirim. O yüzden ayağınızı denk alın. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Aa, kapatmayı unuttum, pardon.